Ağaçlarla birlikte çerçeveyi dolduruyoruz. Evet, İstanbul Modern'e bakıyorum şu anda. Ee, yenilenen binasına. Anladığım kadarıyla içeride bir koleksiyon sergisi var. Ee, Yüzen Adalar ismi de. İstanbul Modern'in dokuzuncu e, koleksiyon sergisi imiş Yüzen Adalar. E, ve toplamda yüz on sanatçının eserlerinden oluşan bir sergi bu. Eee, birazdan e, oraya gireceğim ve sizinle de izlenimlerimi paylaşmak isterdim. E, sergiyi gezerken e, kayıt yapmak isterdim ama ne yazık ki e, kayıt yapmak yapmaya izin vermiyorlarmış. E, dolayısıyla sanırım kayıt yapamayacağım. Sadece fotoğraf çekmeye izin veriyorlarmış. Ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün güneş canımı okudu. Çok acayip başım ağrıyor. İlaç aldım ama. Yani bu baş ağrısıyla e, uzun zamandır gezmek istediğim İstanbul Modern'i e, nasıl gezeceğim bilmiyorum. Neyse şimdi <laughs> daha farklı bir giriş daha yapmak istiyorum. E, işte İstanbul Modern yenilenen binası demiştik. Burada e, bir heykel görüyoruz girişte. Şö- şöyle şu şekilde bir heykel. Ben de birlik, bütünlük hislerini uyandıran e, bir, ser, bir heykel e, görüyoruz. Burası müzenin e, tabii ki terası ama müzenin dışı olduğu için, yani modern e, sanat müzesinin dış kısmı olduğu için, terası olduğu için aslında burada video çekimi yapabiliyoruz diye düşünüyorum. E, sıkılırsanız eğer ya da bir mola, bir sigara molası ya da bu pek sağlıklı bir öneri olmadı. <laughs> E, kısa bir mola, e, bir dinlenme, bir seyir e, için yukarı çıkmak isterseniz bakın e, çok güzel bir manzarası var buranın. Galata Kulesi görüyor sanırım şurada. Ee, işte karşı tarafta Topkapı Sarayı var. Ee, burada. Ve e, terasta böyle martılar için bir alan oluşturulmuş gibi. Martılar burada işte su içmeye geliyorlar ama aynı zamanda hmm, onlar da böyle bir arada vakit geçirebileceğiniz bir alan aslında burası. Tabii ki martı ile ilgili bir fotoğraf çekimi veya video çekimi yapmak isterseniz de e, bunun için de çok ideal bir yer burası. Biraz şöyle yaklaşarak martıyı çekebilirim. Yani arayıp da bulamayacağım hakikaten bir e, video. Normalde martıları yakalamak pek kolay olmuyor çünkü. Çok tatlılar gerçekten. Evet.
Harika. <chuckles> Evet, baş ağrım tam olarak geçmiş değil ama, eee, birazcık adapte olmaya çalışıyorum güne, öyle söyleyeyim. Hmm, çok güzel sesler çıkarıyorlar. Evet, ben, emm, şimdi, ımm, şöyle biraz, eee, kanatlarını açtığı zaman acayip güzel oldu bu arada. Evet. Yani şu görüntü sanki bir göl kenarındaymışım gibi görünüyor ama aslında, e, İstanbul Modern'in terasındayım. Tada! İşte böyle bir teras. <chuckles> Çok tatlı. <chuckles> Böyle bir teras da ancak İstanbul Modern'in terasında olabilir, değil mi? İstanbul Modern hakkında kısaca izlenimlerimden bahsedeyim. Ee, iki katlı sergi salonları var. Ee, ben şimdilik, e, birinci katını gezebildim. Birinci katta, e, Nuri Bilge Ceylan'ın bir fotoğraf sergisi vardı. Nuri Bilge Ceylan'ın, e, sergisini beğendim. E, son yıllarda, e, gezdiği ülkelerde çektiği farklı etnik fotoğraflar, özellikle etnik, otantik fotoğraflardan oluşan bir sergi. Emm, özneye vurgu var, bakışa vurgu var, eee, özneyle doğanın, coğrafyanın ilişkisine vurgu var, emm, özneyle fotoğrafçının, sanatçının ilişkisine vurgu var. Eee, eee, fotoğraflar çok canlı, eee, özneler çok canlı özellikle. Eee, gerçekten sizi alıp, eee, o coğrafyalara götüren fotoğraflar. Bir diğer sergi salonunda ise, eee, İstanbul Modern'in kadın sanatçılar için açtığı fon ile ilgili olan, eee, bir sergi. Yani bu fona başvurmuş ve fon almış, eee, kadın sanatçıların eserlerinin olduğu bir sergi. Eserlerin hepsi, eee, kadın ve feminizm ya da toplumsal cinsiyet odaklı değil. Eee, ama, eee, tüm eserlerin sahipleri kadın sanatçılar. Eee, tabii ki aralarında, eee, kadın, eee, olmak, eee, ile ilgili vurgular, kadın olmaya dair vurgular var. Aa, öbür tarafta da <chuckles> öbür tarafta da martılar ve, eee, bir göl, eee, izlenimi var. Şurada yani. E, o tarafta çok tatlı. Evet. Yani burası böyle gelip bir gününüzü geçirebileceğiniz bir yer aslında. Çünkü alt katta da modern, e, kafe var. Yani İstanbul Modern'e ait bir kafe var. Hani kafede oturup deniz kenarında vakit geçirilebilir. Bu ses bu arada sanırım bayağı rahatsız edici olacak, e, kayıtları izlerken. Ee, yukarıda işte böyle bir seyir terası olsun. Aşağıda işte restoran var birinci katta. Daha henüz gitmedim ama. Evet, öbür tarafın manzarası da güzel. Derken ben, e, <chuckles> yani bugün cuma ve, e, saat sekizde, e, Bu bina kapanıyor, sergiler kapanıyor. Dolayısıyla son bir saatimi de ikinci kattaki sergileri gezmek için e, ayıracağım. Çok yakınımıza bir martı geldi. Bir martıcık. Hoş geldin tatlı martıcık. Şimdi kapatmam gerekecek çünkü gerçekten binaya giriyorum. Bye bye.